Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Siz bilirsiniz hangi partiye atacağınızı.
Hadi kız dışarı, işim var burada.
Peki ağam.
Şşt ağam! Buradayım.
Söyle ne kadar istiyorsan.
Sen ne vereceksin?
Sen söyle lo.
Vallahi bilirsen, malı iyidir. Kiraz gibi karı dünyada az bulunur. Başlık parası da ona göre olmalı, ele mi?
Ben kirazı alacağım, sen parayı söyle.
Hele senden anlaşalım de bakalım.
Ben kirazı alacağım. Kirazın şanına göre bir layık düğün yapacağım.
Şanı şöhreti bırak şimdi. Sen bana ne vereceksin onu söyle.
Bence sen geç bile kaldın ağa. Bütün arkadaşlar hepsi bir başka iş yapıyor. Artık toprakta iş kalmamıştır. İnadı bırak. Soran herkese selam ederim. Kan kardeşim Behram.
Hadi oğlum biraz da Hayber Kalesi'ni okuyak.
Kaya, gel hele, gel bakayım.
Emret ağam.
Neyin var?
Hiç biraz tatsızdır.
Ne oldu?
Kızacaksın ama.
Yok kızmam.
Kızmak yoktur.
Yok ulan yok.
Seçimler var ya.
Ne olmuştur seçimlere?
Senin parti boku yemiştir. Bir oy çıkmıştır.
Ha? Ne diyorsun lan sen? Kaç kişi vardır benim köyde?
Vallahi bir oy çıkmıştır.
Olmaz öyle şey, bir oy ha?
Vallahi benim oyumdur ha!
Benim oyumdur ağam!
Ulan kavaklar, bir oyu ikiniz verdinizse benim oy nereye gitti?
Vallahi ağam ister as ister kes ama işin doğrusu şudur. İşte bunun için biz bütün köylü öbür partiye oy verdik.
Bu nedir?
Tapu.
Ne tapusu?
Şık vermişler. Cennetten tapu. Çok güzel yerler ayarlamışlar. Hem tapu hem biner kağıt para. Baban da almıştır. <laughs>
Yuf ulan, yuf vay öküzler! Ulan önce bu dünyadan bir tapu ayarlamaya bakın!
Dünya tapuları çoktan paylaşıldı ağam. Bize yer kalmadı ki.
Ulan, ulan bu şık size ne yapsa yeridir! Püh suratınıza! Sana da yuf!
Öyle deme, öbür tarafı da düşünmeli. Burada mısın?
Burada! Buradayım ağam, buyur! Hadi hayrını gör. İyi alışveriş olmuştur, öyle mi?
Öyle, karıya gidir.
Ektiniz, biçtiniz ama ne yapalım ki emek bir damla yağmura kurban gitmiştir. Geçen yıl gibi, evvelki yıl gibi. Şıkınız da bir işe yaramamıştır. Hasat iyi değildir. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Ağa doğru söylüyor. Allah ağayı başımızdan eksik etmesin. Allah yardımcımız olsun.
Efendim, bu sene şöyle yapıyoruz. On beş timin buğday, gelecek yılın ekilecek buğdayı. Beş timin çift hakkı, öküzlerin emeğidir. Marabanın hakkına gelince, üçte iki hissenizi üçte bire indirdim.
Ne yapacağız şimdi? Ben de anlamadım Remo. Ağam ne yapıyorsun? Öldür bizi daha iyidir ağam. Yardım et ağam bize yardım.
Evet, ayrıca size bir haberim daha vardır. Traktör almaya karar vermişim. Bu, epey bir marabanın köyden sürülmesi demektir.
Ağanın eli reddedilmez, cömertin eli tutulmaz.
Vallahi siz benden daha iyisiniz. Benim cennette arazim yoktur. Çok sıkışırsanız satın, bana da borcunuzu ödersiniz. Seçimler yüzünden kredi de alamadım, perişan oldum. Ee, ceremesini biraz da siz çekin. Kahya!
Emret ağam.
Dediğim gibi pay edile.
Baş üstüne ağam.
Üçün üçünü beklerken aldık mı üçün birini?
Koş koş anayı dövüyor yine! Koş diyeyim sana koş! Uy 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 uy, gözü iyice dönmüştür. Orospu ile evleneceğim de evleneceğim diye kırdı kemiklerimi. Uy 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 uy.
Ben babayla konuşurum hani, sen meraklanma. Dur! Baba ne yapıyorsun? Ben oğlum tanımadın mı?
Sen bana bu karıyı alayım mısın?
Ya ben sana ne diyeyim? Senin yaşı kaçtır, kızın yaşı kaçtır. Hiç düşünmüyorsun.
Senin gibi binlerce genci cebimden çıkarırım ben. Hey, hey, hey!
Yeter lo, yeter lo, gözünü torpak doyursun. Dünyayı düzdün daha doymadın, hala kulağını karıştırırsan. Zaten Şırla da senin uçkurun yüzünden aramız bozuldu.
Ah ölürüm de vermem o pimpiri!
Varacaksan, hem de oynaya oynaya varacaksan. Ne zamandır ağanın lafına karşı çıkılıyor bu evde ha? Aptal karı, kafanı kullan! Herif gebermek üzeredir, bok gibi başlık parası verdi. Seni sefaletten kurtar!
Geberesice kuduz köpek! Allah seni belanı versin!
Hele orospulara bak! Yürü, yüzünü sıkarım şimdi! Kirede orospu diyeni vururum alimallah! Yürü! Yürü! Senin de imanına! Aman! Başlık parasını vermişim, bu iş bitmiştir.
Ben o başlık parasını geri almasını bilirim. Hani senin hiç paran yoktu, devamlı beni tırtıklıyordun.
Eğer bana kiraz almazsan sana babalık hakkımı helal etmem, bu diyardan da çeker giderim.
Yo, Allah esirge!
Giderim, beni bir daha hiç göremezsin.
Sen gitme erim, ben kumaya razıyım, sen gitme!
Atımı, Şahin'i getirin! Çabuk ulan! Ben şehre gidiyorum.
Baş üstüne ağam.
Ağam! Ağam ne oluyor? Ağam! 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 Ne yapıyorsun ağam? Ben sana ne yapmışım ağam? Ağam bak, ağam ne oluyor? Niye beni ezmek sen?
Ulan alçak!
Bokunu yiyeyim kuşluk canıma dokunma ağam. Bak bak benim bir günahım yoktur ağam.
Seni hayvan!
E, ama ağam beni dinlemiyorsun. Beni ne, neden ezmek istiyorsun ağam?
Düzenbaz kekeş! Söyle nasıl becerdin?
Benim bir günahım yoktur ağam. Bak beni tehdit etti. Asarım, keserim, seni yaşatmam dedi. E, ne de olsa bir ağa babasıdır. Sözü emirdir ağam.
Yalancı it! Sende korkacak göz yoktur. Hadi baboyu kazıkladın! Kiraza nasıl kıydın lan?
Ağa! Vay gözüm sen hoş gelmişsin. Hangi rüzgar attı seni şehre be kurban?
Hiç sorma be Abuzercan. Canım sıkılmıştır çiftlikte. Anasını avradını deyip atladım şahine.
İyi ettin be sat anasını. Oğlum o atı al oradan.
Selamün aleyküm ağalar.
Merhaba.
Nedir bu haliniz lo? Cenaze mi vardır?
Yakında bizimki de kalkacak be Kekeç Salman.
Sus lo! Onunla ne konuşuyorsun? Bilmişsen mi o ağanın adamıdır. Bal tutan parmağını yalayın.
Durum nedir ağalar?
Sanki bilmiyor. Lan bir avuç budağı atmıştır önümüze. Gebermeden kışı nasıl çıkaracağız onu düşüneyim.
Ee, siz daha ne duruyorsunuz?
Ne yapak?
Gidin.
Nereye?
Şehre, İstanbul'a. Burada açlıktan öleceğinize orada ölün. Ama şehirde aklı olan köşeye dönüyor. Burada o şans da yok.
Ne diyorsun sen?
Allah Allah.
Yo Remo bu ne diyor? Kekeşin aklına bak.
Bizim sahibimiz ağadır. İzin vermez.
Siz de izin almayın. Kaçın.
Senin baba çok yaman ha. Vallahi birkaç ay kurtuluyor.
Gülme yavrum. Vallahi rezil olmuşum dünya aleme.
Demek babayı veriyiz ha?
Neden be Abuzer? Hakkını helal etmir. Çekip giderim dir. Ben asıl kiraza üzülürüm.
O da kim?
Şeydir... Benim yeni ana.
<laughs> Vay kurban senin canın sıkındır ha. Gel bu akşam biraz keyif edek.
Ya Remo, ağa bizi yakalar. Kim galiba?
Ha, aa bizi bir yakalarsa falakaya yatırır. Vallahi billahi. Bilmi bilmi vallahi. He, gözüm kör olsun ki yatırır falakaya alır ayağı.
Susun lo! Hey size diyem! Ya Kekeş, diyelim ki senin dediğini yaptık. Ağanın malı olduğumuzu unuttuk, şehre tüydük.
He, duydunuz.
De nasıl tüydük? Ne para vardır ne pul.
Doğru değil. De hadi cevap ver.
Satın buğdayı.
Ne buğdayı? Buğday mı kalmıştır?
Ağanın deposu doludur.
Tövbe! Biz hırkız mıyız?
Siz hakkınızı geri alacaksınız, üçün ikisini. Satıp sermaye yapacaksınız.
Ya bu gavat bizimle eğleniyor ha!
Dur sen Remo. Peki dediğini yaptık. Hakkımızı geri aldık. Kime satacak?
Ben onu da bulurum.